Bir düşmanımız var. Bu düşman çok küçük, gerçekten çok küçücük. Ama verdiği zarar çok büyük. Düşmanımız tavukların kırmızı bitleridir. Kanatlı kırmızı bit sorunu. Muazzam bir hızla ürer. Bir erkeğin bir dişiyi döllediğini hayal edin. Dişi tavuğun kanıyla beslendikten on iki ila yirmi dört saat sonra bir ila yedi yumurta bırakır. Arka arkaya sekiz kez yumurtlayabilir. Sonuç olarak bir dişinin bir kez döllenmesiyle yaklaşık altmış yumurta bırakabilir. Bu yumurtalara ne oluyor? iki üç gün sonunda yumurtalar çatlar ve larva halini alır. Larvanın üç çift bacağı vardır. Kanla beslenmeye ihtiyaç duymaz. yirmi dört saatin sonunda larva protonimf haline dönüşür. dört çift bacağı vardır ve artık mobil hale gelir. İlk senaryoda tavuklar yoktur. Protonimf kanla beslenmeden üç aydan fazla hayatta kalabilir. İkinci senaryoda tavuklar sahne alır. Protonimfler tavuklara saldırmaya başlar. Protonimfler tavukların kanıyla beslenir. iki veya üç günün sonunda çevrede yiyecek bir şey olup olmaması artık önemli değildir. Artık bu haliyle dutonimf adını alan kırmızı bitler kanla beslenmeden beş aydan daha uzun süre hayatta kalabilir. Beslenmesi için çevrede tavukların olması durumunda onların kanını emerek gelişir ve artık erişkin bir kırmızı bit haline gelir. Özetlemek gerekirse bir yumurtanın yetişkin hale gelmesi uygun koşullar altında sadece yedi gün sürer. Kümes hayvanlarının olduğu bir ortamda erişkin kırmızı bitler üremeye ve bütün bir çiftliği istila etmeye hazırdır. Bir kere kümese girdikten sonra kümeste kırmızı bitleri yok etmek son derece zordur. En ücra köşelerde saklanarak uzun süre yaşayabilirler. Su ve soğuktan etkilenmez, hayatta kalıp beklemeye devam eder. Kırmızı bitler tavuklara saldırıp enfekte ettikten sonra yetiştiricilere de bulaşabilir ve insanlara da zarar verir. Yetiştiriciler de ısrarcı ve geçmeyen kaşıntıdan muzdarip olabilir. Daha fazlasını öğrenmek için w w w nokta kırmızı bit nokta com'u ziyaret edin.